Herkese merhaba. Bu videomuzda yine sizinle önemli bir konuyu paylaşacağız. Bilincin genişlemesi ve zamanın genişlemesi üzerinde duracağız ve bununla ilgili ışık çalışmalarımızdan, özellikle ışık çalışmalarımızdan ve zaman zaman Aton ilk, orta ve ileri seviye eğitimlerimizde gelen öz bilgilerden derlediğimiz bilgileri sizlere okuyacağım. Her zaman olduğu gibi bu tür bilgileri, öz bilgileri gözleriniz kapalı derinleşerek dinlemeniz önemlidir. Bu şekilde çok daha iyi bilgiyi absorbe edersiniz, içselleştirirsiniz ve yaşamınızdaki etkilerini görmeye başlarsınız. Evet, şimdi rahat bir şekilde oturun ve gözlerinizi kapatın. Burundan derin nefes alıp verin. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı ve derinleşin ve dikkatinizi iki kaşınızın ortasına yöneltin. Orada yoğunlaşan enerji giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor ve sen derinleşmektesin. Ve sen derinleşmektesin. Birazdan okuyacağım bilgileri tüm varlığınla almaya hazırlanmaktasın. Evet, gözlerin kapalı, derinleşmektesin. Bilinç genişlemekte, zaman genişlemekte. Zaman daraldı diyorlar ve biz de diyoruz ki zamanı genişletiyoruz. Zamanı genişletmekteyiz ve sizler de yaşamınızda zamanı genişletin. Nasıl olacak derseniz, her ne yapıyorsanız ona yoğunlaşın ve orada zamanın genişlediğini hissedin. Sakın yaşamı kaçırıyorum, her şeyi kaçırıyorum demeyin. Anda olun, yaşamın derinliğinde olun ve görün, fark edin. Nasıl ilmek ilmek çözülmeler, yollar açılmakta ve görmeniz gerekeni görmektesiniz. Bilmeniz gerekeni bilmektesiniz. Andasınız. Yaşamın yoğunluğundasınız. Kararlı ve güçlüsünüz. Yetişecek hiçbir yer yok. Gidilecek de. Buradasın ve yaşamdasın. Yaşam sürecinde andan ana oluş halinde akmaktasın.
Oluş halinde yaşamla akmaktasın. Zamanı genişletmekteyiz ve az zamanda çok fazla iş yapmaktayız. Aynı atamızın seslenişi gibi. Az zamanda çok büyük işler yaptık. Ve en büyük, en büyüğü Türkiye Cumhuriyeti'dir demişti kendisi. Dünya bir çalışma yeridir, üretim yeridir, yaratım yeridir. Bedeninizi bıraktıktan sonra da, yani fiziksel ölümden bahsediyorum, çalışmaya bilinç olarak devam edeceksiniz. Ama bu bedende önemlidir, güzeldir. Bu beden ışığı ve bilgiyi dönüştürücü güçlü bir mekanizmadır. Yaratım için kullanın. Zamansızlıktan doğan zaman var. 5. boyut ve ötesinden devreye alınan zaman var. Sizler zamanı kullanış biçiminizi de geliştirmektesiniz. Zamanı genişletmekte ve bunu tüm hayatınızda deneyimlemeye başlamaktasınız. Belki iş hayatı, belki özel hayatınız, yetişmeyecek gibi olan işler yetişmekte. Çünkü zaman genişlemekte. Hiç bilenle bilmeyen bir olur mu diyor. Sizler bilenlerden olun ve olmaktasınız. Her zaman şu güçlü ifadeyi kullanın. Bilmem gerekeni bilmeye niyet ediyorum. Bilmem gerekeni bilmeye niyet ediyorum. Amin. Ve akış başlar. Ve bilinçte yaşamaya başlarsın. Bu güçlü bir niyettir. Tüm kalbinle, yüreğinle ettiğin bu niyet devreye girer. Gündüz gece akışlar başlar. Vizyonda direkt bilgi akışıyla, rüyalarla, gerçek arasındaki o derin yoğunlukta akışlar başlar ve başlamakta. Bilinçte genişleme hızlanır. Yine dünyadasındır ama bedenindesindir ama çok farklı bir bilinçle yaşamı deneyimlemektesindir. Belki yine bir ilişkin, evliliğin, bir işin vardır gittiğin. Belki babasındır, annesindir, görevlerin vardır, evlatsındır ama çok farklı bir bilinçle bu gerçekleşir. Öz varlığınla kimliğini hatırlarsın ve hatırlamaktasın. Evet, zamanı genişletmekteyiz. Çalışmakta ve kararlılıkla, güçle yolu açmaktayız. Açtığımız yol insanlık yoludur, ışık yoludur. Attığın her adımda bu gücü, bilgiyi hisset. Attığın her adımı güvenle, tam bir imanla at. Neden dünyaya geldiğini hatırla. Kontratlarını hatırla. Kontratlarının bir kısmı sana zorluk yaratmaktaydı.
Burada aranızda olan özellikle ruhsal gücünü kabullenme ile ilgili çatışma yaşayanlar var. Ben kimim ki? Ben sınırlı bir varlığım. Bu bedenden ibaretim. Şu zaman doğdum, bu zaman öleceğim. Toprak olacağım. Sonrası nasıl acaba merak ediyorum aslında diyenleriniz var. Sonrası diye bir şey yok. Her şey burada ve anda. Ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm diyor Yunus Emre. Güçlü bilge, Anadolu yoğunluğundaki yaşam sayfa sayfa Kur'an okuyor. Okuduğu Kur'an yaşamdır. Pek çoğu Kur'an okur ama anlamaz. Ezberler ama anlamaz. Orada der ki, tekrar ona döndürüleceksiniz ve biz diyoruz ki o dönüşler anda gerçekleşmektedir. Kur'an sayfalarında insanın Matrix'teki sınırlı zihniyle anlayabileceği gibi hitap edilir. Beşere hitap edilir. Aslında gelecek diye bir şey yoktur. Ruhun yoğunluğunda her şey anda gerçekleşmektedir. O zaman diyoruz ki o dönüşler gerçekleşmekte. O dönüşler dünyada gerçekleşmekte. Bütünlüğü hisset, bütünselliği hisset. Allah'ı yukarıda bir yerde arayan var. Kuantum fiziği her şeyin iç içe olduğunu söyler. Ve o iç içelikten genişleyen bir bilinç. İşte sen o bilinçsin. Kendini ne kadar da az, küçük sanıyordun. Bu yaşamda halledemezsem belki başka yaşamlarda hallederim diyordun. Başka bir yaşam yok canlar. Hepsi burada. Zaman zaman yaşamda karışmış, kaybolmuş hissedebilirsin. İşte o zaman idrak et ve de ki, yüksek sesle hissederek söyle. Ben insan, her anda yaşamda olan, bedenimde var olanım. Dünyaya köklenen ve dünya ötesi yoğunluklarla birleşen bütünleşenim. Yorgunluklar, zorluklar yoktur bana. Zorluğu dönüştürür, yorgunluğu hafifletir ve canlanırım. Yoluma devam ederim. Beklentisizce ama en derinlerden gelen gücü niyetle ve bu niyet tüm insanlık için barış, sevgi ve huzur için inşa etme niyetidir. En önemli niyet budur. Barış, sevgi, huzur ve insanlığı inşa etme niyetidir. Çünkü şu anda 3. Dünya Savaşı konuşulmakta. En önemli şey dünya için barıştır, sevgidir.
Dalga dalga genişleyen bir bilinç olarak yaşamdayım. Bunu yürekten tüm hücrelerinle hissederek söylediğinde farklı bir yoğunluğa geçer ve o frekansta kendini gerçekleştirirsin. Şimdi kalbine odaklan, kalp çakrasına, orada sevgiyi hisset, Yaradan'ın sevgisini hisset. Kalbini sevgiye, sevmeye ve sevilmeye açmaktasın. Duygular senin gerçekliğini yansıtmaz. Ama insan duygularla da vardır. Ve insan aynı zamanda düşüncelerin, duyguların ötesine geçmeyi bilmelidir. İşte orada tüm duyguların ötesinde saf sevgi ve ışık vardır. Hepiniz bu yaşamda belli senaryolarla dünyayı, yaşamı deneyimlemektesiniz. Anneniz, babanız, eşiniz, çocuğunuz, arkadaşlarınız, yaşadığınız şehir bile, seçtiğiniz meslek bile bu senaryolar içinde belli rollere sahiptir. Bu roller önemsiz değildir ama daha önemlisi gerçek kimliğin ve öz varlığındır. Hiçbir zaman değişmeyecek, yok olmayacak, hep var olan öz varlığın. Bu bedenle sınırlı olmayan, bu bedeni almadan önce de var olan, bu bedeni zamanı geldiğinde toprağa bıraktığında da var olmaya devam edecek olan öz varlığın. İşte sen bu bilinçsin. Her zaman hatırla. Asla unutma. Kendini hatırlat. Çünkü bu yaşam kaotik. Dünya, Türkiye, insanlık zor süreçten geçmekte. İşte 2019-2024 süreci 5 yıl, pandemi ne kadar çok şey değişmekte. İnsanların çoğu geçmiş ve gelecek arasında sıkışmış ve maddi sıkıntılar içinde sıkışmış hissetmekte. Sen bu koşullar içinde merkezinde ol. İnsanlar hem maddesel dünyada hem de ruhsal dünyada sıkışmış hissetmekte. Hastalıklar artmakta ve muhakkak ki hastalıkları insanlar kendileri yaratmakta. Sen merkezinde ol ama duyarsız kalma. Kulakları açık olup duymaya, anlamaya hazır olanlara söyle. Onlara yaşamın ne kadar değerli olduğunu, bedenin ne kadar mucizevi bir yaratım olduğunu söyle ve onlara yaşlanmayı yavaşlatıp durdurabileceklerini, hastalıklarını şifalandırabileceklerini söyle. Düşüncelerini ve duygularının efendisi olabileceklerini söyle. Onların bunları duymaya ihtiyaçları var. Sizler Anadolu yoğunluğunda güçlü bilinçler olarak enkarne olanlar, tüm yaşamlardaki gücünüzü bilgiyi hatırlayanlarsınız. Bu bir hatırlayış yolculuğudur canlar. Ben mutlu olayım, ben huzurlu olayım, benim enerjim yüksek olsun, pozitif olayım. Bu kişisellikten, bireysellikten çıkmak durumundasınız. Belli bir süre sonra bütünsel yoğunlukta çalışmalar çok daha güçlü bir frekansta başlamaktadır. İstanbul Merkez, Anadolu Yaşam, İzmir Kadın, Uyanış Samsun, Erzurum, Adana, Akdeniz kapısı ve tüm Türkiye genişleyen bir bilinç çalışmakta. Ne mutlu çalışmakta. Ve siz kadınlar gücünüzün idraki içinde olun. Dönüştürücü rahim gücünüzün idraki içinde olun ve asla gücünüzü eril enerjiye, erkeklere demiyorum, eril enerjiye teslim etmeyin. Çünkü eril enerji sadece erkekleri kapsamaz, eril enerjili otoriteyi de kapsar. Teslim etmeyin. Kadının gücü Türkiye'de devrededir. Kadının gücü yükseliştedir. Yol açıktır. Evet, bu önemli bilgileri içselleştirerek dinlemeniz önemlidir. Tabii ki bu uyarıyı da tekrar yapalım. Herhangi bir tıbbi rahatsızlığınızda, fiziksel probleminizde, psikolojik rahatsızlığınızda mutlaka ama mutlaka tıp hekimlerimize, psikologlara gitmelisiniz. Ama insan güçlü bir varlıktır. Tıbbi tedavinin yanında gerçekten kendini iyileştirmeye de gücü yeten bir varlıktır. Her ikisinin birlikte gitmesi önemlidir. Tıbbi tedavi ve farkındalıkla, idrakle kendinizi güçlendirebilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.